Bu arada nakliye şirketlerinin birinden iki Filipinli kadının Etiler'e taşındığını öğrenen Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, Amelia ve Ruth'un yeni taşındıkları adrese giderler. Kolay gelsin birader. Terbiyesiz herif. İnsan bir teşekkür eder. Dingil. Adama kolay gelsin diyeceğine kapıyı açsaydın belki teşekkür ederlerdi. Boş ver başkomiserim ya. Ben bu adamları biliyorum. Bunlar hep böyle. Ne yapsan yaranamazsın hmm. bunlara. Kimse var mı? Koş, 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 koş! koş. Kaçırdık adamı elimizden. Ya of inanmıyorum ya. Bir de salak gibi kolay gelsin dedim adamın içeride. <laughs> İyi ki dediğimi yapıp kapıyı açmamışsın. Yoksa suça iştiraktan seni de atardım içeriye. <laughs> ya dalga geçmeyin başkomiserim ya. Çok kötü hissediyorum kendimi zaten. Bırak şimdi kendine kızmayı da hemen olay yerini ara. İşler iyice karışacak. Sizce kutudaki ameliyat mıydı? Başka bir ihtimal gelmiyor aklıma. Yapılan incelemede 120 bin dolar nakit para bulundu. Evde bulunan cep telefonu ise incelenmek üzere kriminal laboratuvara gönderildi. Masözlükten bu kadar para kazanamıyordur herhalde. Çok iyi bahşiş alıyorlarmış. Yani baksanıza dolarlar, etilerde bir ev. Yani bir yılda bu kadar iyi para kazanılıyorsa ben bırakıyorum bu işi, başlıyorum masörlüğe. <laughs> Sana kim masaj yaptırır Selim? <laughs> Allah şaka bir yana başkomiserim bu paralar benim tezimi doğruluyor. Amelia gerçekten de tetikçiymiş. Şimdi onu ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Tezinin doğru olduğunu varsaysak bile yaptıranın kim olduğunu hala bilmiyoruz.